Ya sen ne istiyorsun benden ya? Ben gerçekten anlamıyorum. Ne istiyorsan onu söyle bana gerçekten. Bak doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor.
Abartma.
Ben mi abartıyorum? Ya ben mi abartıyorum Barış? Bıktım senin rüzgarını takip etmekten. Lodos mu kopacak, meltem mi esecek anlamıyorum. Başımı mı okşayacaksın, canımı mı yakacaksın? Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Ya derdin ne ya? Onu söyle bana. Böyleyken böyle, benim derdim bu demek bu kadar mı zor ya? Ya git ya da kal Barış. Ama ben artık kapının eşiğinde beklemeyeceğim. Ya kapıyı kapatacaksın ya da açacaksın. Ne istiyorsan söyle bana lütfen.
Al. Ne söylememi istiyorsan buraya yaz.